Bu sınıfın en üstünü temsil eden makine, 125 cc'nin en üstünü temsil eden makine Peugeot Pulsion şu anda. Üzerinde Power Motion teknolojisiyle gelen 14.7 beygir gücünde, yani yaklaşık 15 beygir gücünde, bu sınıfta genelde 11,5-12 beygirler vardır. Bu %20 daha güçlü ortalama sınıfının üzerinde. Üzerindeki bu Power Motion teknolojisi dediğimiz şey aslında sürtünmesizlik esasına dayanıyor. Yani less friction efficiency denilen bir teknolojisi var. Neyi getiriyor bu? Çok düşük bir sürtünmeyi getiriyor. Bu düşük sürtünmeyle pistondaki ve diğer aksamlardaki daha rahat, daha soluklu çalışmasını, şehir içinde de gaz tepkilerini çok daha yumuşak, çok alt devirlerden alabilmenizi sağlıyor. Aynı zamanda da bu sürtünmesizlik ciddi bir ekonomi sağlıyor. Ekonomi derken de şundan bahsediyorum. 2.7 ile 3 litreler civarında, fabrika verisi 3 litre ama biz de test ettik. Eğer sakin kullanırsanız 80 kilometrelerin altındaki sabit süratlerde, yani 80 kilometre sabitle gittiğinizde düz